Olur da bir gün karşılaşırsak, yollarımız kesişir de, göz göze gelirsek, bir gün gelir de gözlerinin derinlerine bakmak nasip olursa, öylece kırgın bakacağım sana, dolu yağan gözlerimle, anlatabilsem hasretimi, görmemezliklerini, kanayan yüreğime deva ol diye bakmayacak o gözlerim asla. Bir kere düşer aşk yüreğe, bir kere kaybolursun bakamadığın gözlerde. Ben sende kayboldum, sen düştün yüreğime. Bir şansım vardı, o da senden yanaydı. Ama çok kanattı, çok acıttı. Keşke, keşke senin de yüreğine düşen ben olsaydım. Ama sen hiç acımasaydın, kanamasaydın, sana hiç kıyamazdım. Hüzün sana değmesin, uzağından bile geçmesin diye ömrümü bile kısaltırdım. Sen baktın öyle, ben yandım senin yerine. Saldın sevdayı ömrüme, dikenli tellerle çektin gittin. Keşke hiç gitmeseydin ya da hiç ömrüme gelmeseydin. Buz gibi bedenim yaz sıcağında eridi gitti. Nasibime düşen aşka, ömrüme düşen sana kırdırdı beni. Çok kırgınım sana sevgili. Olur da tam karşına durmak şansım olursa, gözlerinin derinlerine bırakacağım acıyan yüreğimi. Keşke hep yanımda olsaydın ve ben her kaybolduğumda kendimi sende bulsaydım. Yolların hep bana çıksaydı. Sen de sevseydin beni. Anlasaydın seni nasıl sevdiğimi. Sen de bekleseydin her anında, köşe başlarında bekleseydin benim gibi.
Keşke anlasaydın neler hissettiğimi. Sevdanla eriyip nasıl bittiğimi. Ama çok kırgınım sana sevgili. Hiçbir zaman sevmedin ve hiç anlamadın seni nasıl sevdiğimi.